Merhaba arkadaşlar. Bugün geometrinin son konusu olan karmaşık sayılara geldik. Evet, karmaşık sayılar diyelim. Diyoruz ki A ve B reel sayıların elemanı olmak üzere i kare eşittir eksi bir, yani eksi birin kökü eşittir i karmaşık sayısı olmak üzere a artı bi şeklinde yazılan sayılara karmaşık sayılar denir. Karmaşık sayılar denir. Gelelim kuvvetlerine. İ'nin sıfırıncı kuvveti daima bir. İ'nin birinci kuvveti i, i kare eşittir eksi bir, i'nin kübü eşittir eksi i ve i'nin dördüncü kuvveti eşittir birdir. O halde ne diyeceğiz? Periyodu dörttür diyeceğiz. Yani her <clears throat> i üzeri dörde geldiğimizde ne bulacakmışız? bir bulacakmışız. Gelelim karmaşık sayının eşleniğine. Eşleniği z eşittir a artı bi şeklinde ise eşleniği üzeri çizgiyle gösterilir ve a eksi bi şeklinde yazılır. Karmaşık sayıda z eşittir a artı bi'de a'ya reel kısmı karmaşık sayının, b'ye imajiner kısmı ya da sanal kısmı denir. O halde reel kısım yani reel z eşittir a, imajiner z eşittir b'dir deriz. Daha sonra geçelim eşleniği ile ilgili özelliklere. Birincisi z bir artı z ikinin eşleniği demek. Ayrı ayrı eşleniklerinin toplamı demek. Aynı şekilde z bir çarpı z ikinin eşleniği demek. Ayrı ayrı eşleniklerinin çarpımları demek. Üçüncüsü <clears throat> z bir bölü z ikinin eşleniği demek. z birin eşleniği bölü z ikinin eşleniği demek. Dördüncüsü z'nin eşleniğinin eşleniği gene kendisine eşittir. Beşincisi ise z'nin n'inci kuvvetinin eşleniği z'nin eşleniğinin n'inci kuvvetine eşittir deriz.
Gelelim dört işleme. Karmaşık sayılarda. dört işlem yaparken toplama işleminde karmaşık sayıyı reel kısım ve imajiner kısım olarak ayırdığımıza göre reel kısımlar ve imajiner kısımlar, imajiner kısımlar kendi arasında toplanır ve aynı zamanda çıkarma işleminde de uygulanır ve çıkarılır diyelim. Çarpma işleminde dikkat etmemiz gereken şey i'li kısımları çarparken i karenin eksi bir olduğuna dikkat etmeliyiz. Ve bölme işleminde paydayı yani a artı bi bölü c artı di şeklinde ise bunu eşleniğiyle çarpmalıyız. O halde a artı bi çarpı c eksi di bölü, buradan bir iki kare farkı geliyordu. Birincinin karesi c kare eksi ikincinin karesi d kare çarpı i kare. İ kare eksi bir olduğuna göre o halde payda ne oluyormuş? C kare artı d kare geliyormuş. <clears throat> Şöyle diyelim, bir karmaşık sayının kendisiyle eşleniğinin çarpımı demek daima a kare artı b kareye eşittir diyoruz. Daha sonra gelelim düzleme. Düzlemde nasıl gösteriyoruz karmaşık sayıları? Burası reel kısım, burası imajiner kısım. Orası, o halde burası A, burası B olmak üzere Z eşittir A artı B I şeklinde gösterilir diyoruz. İki karmaşık sayı arasındaki uzaklık, iki karmaşık sayı arasındaki uzaklık D dersek bu uzaklığa A eksi C'nin karesi artı B eksi D'nin karesinin karekökü. Aynı analitik geometride işlediğimiz gibi reel kısmından reel kısmını çıkarıp karesini alıyoruz. İmajiner kısmından imajiner kısmını çıkarıp karesinin karekökünü alıyoruz. Bir karmaşık sayının modülü, modül diyelim. Burası reel kısım, burası imajiner kısım, burası A, burası B olmak üzere bu uzaklığına yani boyuna modülü denir. Yani modül eşittir Z, buna modül, uzaklık ya da mutlak değeri denir.
Bazı kaynaklarda karmaşık sayının boyu olarak da görebilirsiniz. Daha sonra gelelim modülle ilgili özelliklere. Modül özellikleri. Birincisi Z bir çarpı Z ikinin modülü ayrı ayrı modüllerinin çarpımına eşittir. İkincisi Z bir bölü Z ikinin modülü yine ayrı ayrı modüllerinin bölümüne eşittir. Burada tabi mutlaka Z iki sıfırdan farklı olmak üzere diyeceğiz. Üçüncüsü Z birin modülü eksi Z ikinin modülünün modülü daima küçük eşittir. Z bir artı Z ikinin modülü o da küçük eşittir. Ayrı ayrı modüllerinin toplanmasına. Dördüncüsü ise Z'nin modülü eşittir. Eksi Z'nin modülü o da eşittir. Eşleniğinin modülü o da eşittir. Eksi Z'nin eşleniğinin modülüne. <clears throat> Ve beşincisi Z üzeri n'in modülü Z'nin modülünün n'inci kuvvetine eşittir deriz. Şimdi gelelim. Z bir karmaşık sayı ve Z sıfır eşittir A artı B I şeklinde sabit bir karmaşık sayı olmak üzere diyoruz ki Z eksi Z sıfır eşittir Z eksi A artı B I o da eşittir R demek. Bu denklem M eşittir A B, yani merkezi A B olan, yarıçapı R olan, yarıçapı R olan bir çember belirtir. O halde aynı şekilde buna bir dersek ikincisi Z eksi A artı B i'nin modülü küçüktür R eşitsizliği ise bu ne demek? Bu çember kendisini gösteriyorsa bu çemberin iç bölgesini gösteriyor demektir. Üçüncüsü Z eksi A artı B i büyüktür R ise bu da çemberin dış bölgesini gösteriyor demektir. Daha sonra gelelim kutupsal gösterimine. Kutupsal gösterimi. Kutupsal gösteriminde ise şöyle gösteriyoruz. Z sayısı Z'nin modülü çarpı kosinüs teta artı i sinüs teta diyoruz. Yani aynı zamanda Z eşittir cis teta deriz. Kosinüsün c'si, i sinüsün s'si. Yani kutupsal gösterimi Z eşittir cis teta. Teta burada bu açının <clears throat> kutupsal gösterimdeki açı değeri. Yani bunu nasıl bulabiliriz? Z eşittir A artı B i'den tanjant B bölü A neye eşitmiş? Tanjant teta'ya eşitmiş. Yani B bölü A'yı bulursak buradan teta'nın neyini bulmuş oluyoruz? Açı değerini bulmuş oluyoruz. <clears throat> Daha sonra gelelim kutupsal biçimde verilen <clears throat> trigonometrik sayında toplama, çıkarma yani dört işlemlere. O halde şöyle diyelim. Toplama işlemi için önce standart hale getirilir. Standart hale, yani A artı B I şekline hale getirilerek toplama ve çıkarma yapılır. Toplama ve çıkarma yapılır. Çarpmaya gelelim. Çarpma işleminde ise Z bir çarpı Z, şöyle diyelim. Z bir eşittir Z birin modülü çarpı cis theta bir olsun. Z iki eşittir Z ikinin modülü çarpı cis theta iki ise o halde diyoruz ki Z bir çarpı Z iki eşittir Z birin modülü çarpı Z ikinin modülü çarpı cis theta bir artı theta iki. O halde şöyle diyebilir miyiz? Kutupsal şekilde verilen karmaşık sayıyı çarpmak için <clears throat> modüllerini birbiriyle çarpar ama açı değerlerini birbiriyle ne yapıyormuşuz? Topluyormuşuz. O halde buradan yola çıkarak bölme için ne diyebiliriz? Gene aynı şekilde bölmede Z bir eşittir Z birin modülü cis theta bir, Z iki eşittir Z ikinin modülü cis theta iki dersem o halde Z bir bölü Z iki eşittir. Z birin modülünü Z ikinin modülüne bölüyoruz ama açı değerlerini ne yapıyoruz? Birbirinden çıkartıyoruz deriz. Gelelim kuvvetine. Bir karmaşık sayının kuvveti.
Sayının kuvveti. Kuvvetinde ne yapıyoruz? N eleman N olmak üzere Z eşittir Z'nin modülü cis teta şeklinde veriliyorsa Z üzeri N eşittir modülünün n'inci kuvveti çarpı cis N çarpı teta'dır. Buna De Moivre kuralı denir. De Moivre formülü. O halde kuvvetini alırken bir karmaşık sayının kutupsal biçimde ise eğer gene modülünün kuvveti alınır. Açı değeri hangi kuvvetini alıyorsak onunla çarpılır. N'inci dereceden kökleri. N'inci dereceden kökleri. N'inci dereceden köklerine gelince z eşittir yine z'nin modülü çarpı cis teta şeklinde verilmişse n'inci dereceden kökü ne demek? Z üzeri bir bölü n demektir. O halde z üzeri bir bölü n demek modülünün bir bölü n'inci kuvveti cis teta artı iki k pi bölü n demektir. O halde ne yapıyoruz? N'inci dereceden kökünü alırken modülünün de n'inci dereceden kökünü alıyoruz ama teta'yı n'e bölüyoruz. Yalnız iki k pi eklemek zorundayız periyodu için. Gelelim argümentine. Argüment demek esas ölçüsü demek. Yani sıfır ile üç yüz altmış derece arasındaki açı ölçüsü demek. Argümentin özelliklerine gelirsek argüment z bir eşittir teta bir ve argüment z iki eşittir teta iki olmak üzere birincisi argüment z bir çarpı z iki demek bu açıları toplamak demek. İkincisi argüment z bir bölü z iki demek bu açıları birbirinden çıkarmak demek. Ve üçüncüsü argüment z birin n'inci kuvveti demek n çarpı teta bir demektir diyoruz. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz z karmaşık sayısı üç eksi iki i bölü bir artı iki i ise reel z artı imajiner z eşittir kaçtır diye sormuşuz. <clears throat> Öncelikle bu paydadaki karmaşık sayıdan kurtulalım. Yani bir eksi iki i ile çarpalım. üç eksi iki i çarpı bir eksi iki i bölü neydi? Birincinin karesi artı ikincinin karesi geliyordu. Yani bir artı ikinin karesi. Şimdi bunları sırayla çarparsak ne oldu? üç eksi altı i eksi iki i eksi iki ile eksi ikinin çarpımı dört. İ kareden de eksi bir geldi. Eksi dört bölü burası ne oldu? beş oldu. Bu neye eşittir? Reel kısımlarını toplayalım. Eksi bir, imajiner kısımları eksi sekiz i bölü beş. O halde bu karmaşık sayıyı eksi bir bölü beş eksi sekiz bölü beş i şeklinde yazabiliriz. Yani bunun reel kısmı eksi bir bölü beş, imajiner kısmı i'nin önündeki eksi sekiz bölü beştir. Bunların birbiriyle toplamı buradan ne bulmuş olduk? Eksi dokuz bölü beş bulmuş olduk. Gelelim ikinci sorumuza. İ çarpı i kare çarpı i küp çarpı i üzeri dört nokta nokta i üzeri altmış, i üzeri altmış bir, i üzeri altmış iki ifadesinin eşiti sorulmuş. Şimdi ne demiştik? Karmaşık sayının periyodu dörttü. O zaman her dört çarpımında ne gelecek? bir gelecek. Böyle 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 dört çarpımında bir geldi. En son nereye kadar? altmış dörde bölündüğü, tam bölündüğüne göre buraya kadar çarpımı hep ne olmalıymış? bir. İ üzeri altmış bir. İçinden altmışı attık. Ne kaldı elimizde? İ kaldı. İçinden altmışı attık. İ kare kaldı. bir çarpı i çarpı i karenin de eksi bir olduğunu bildiğimize göre o halde bunun cevabı eksi i'dir deriz. Gelelim üçüncü sorumuza. Z eşittir bir artı iki i bölü üç artı dört i ise z'nin modülü kaçtır? Ne demiştik z karmaşık sayısı için? bir artı iki i bölü üç artı dört i'nin modülü demek. bir artı iki i'nin modülü bölü üç artı dört i'nin modülüydü. Modül ne demekti? İmajiner kısmının, reel kısmının karesi artı imajiner kısmının karesinin karekökü bölü. O halde üçün karesi artı dördün karesinin karekökü. Buradan ne geldi? Kök beş. üçün karesi dördün karesi. O halde burası da beşin karesinin karekökünden kök beş bölü beş geldi. Gelelim dördüncü soruya.
Z eksi üç artı iki i eşittir dört. Koşulunu sağlayan z'nin geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Geometrik yer denklemi. Şimdi bakıyoruz, bu tarz bir ifade ne belirtiyordu? Çember belirtiyordu. Nasıldı kalıbı? Z eksi a artı b i şeklindeydi. Bakıyoruz, bunu eksi parantezine alırsam z eksi üç eksi iki i oldu. O halde merkez koordinatları bunlar. Merkezi üçe eksi ikiden geçecek. Bunun sonucu da neye eşitti? R kareye eşitti. O halde R'si de ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Nasıl yazıyorduk çember denklemini? O halde şöyle diyelim. X eksi üçün karesi artı y artı ikinin karesi eşittir ikinin karesi. Yani bunları sırayla x'ten ve y'den çıkarıyoruz. O halde bunun geometrik yer denklemi x eksi üçün karesi artı y artı ikinin karesi eşittir dörtmüş. Beşinci sorumuz. üç küçük eşittir z artı iki i, o da küçük eşittir dört. Bölgeli, <clears throat> bölgesinin arasında kalan arasında kalan alan kaç pi birim karedir? Şimdi buradan gene bakalım. Bu gene bir çember belirtiyor. O halde ne diyeceğim? Merkezi şöyle diyelim. Bunu z eksi parantezine alırsam eksi iki i. O halde reel kısmı sıfır, imajiner kısmı eksi iki olduğuna göre merkez koordinatları sıfır, eksi iki, üç ile dört arasında olacak. O halde şöyle yapalım. Merkezi sıfırı eksi iki. <clears throat> Şöyle üç ve dört arasında, yani bu aradaki alanı istiyor bizden. Burada ne diyeceğiz? Bunun alanı nedir? Yarıçapı dört olduğuna göre dördün karesi çarpı pi'den üçün karesi çarpı pi, yani daire halkasının alanını istiyor. Buradan on altı pi eksi dokuz pi'den sonucu ne bulmuş oluruz? yedi pi bulmuş oluruz. Altıncı sorumuz.
Z eşittir dört tane cis seksen V eşittir üç tane cis yirmi ise Z eksi V kaçtır dedik. Bunu şöyle trigonometrik düzlemde gösterelim. V'yi çizelim önce. yirmi derecelik açı yapmış. <clears throat> Burası üç, yani modülü üç. Bu Z seksen derecelik açı yapmış. Tamamı seksen olacağı için burası altmış derece olacak. Bu V, bu da Z. Bunun da boyu dört. Ne istiyor? Bu ikisi arasındaki uzaklığı istiyor. Yani bu üçgende şu kenarı istiyor. Ne uygulayabiliriz? üç, dört, altmış ise neyi biliyoruz biz? Kosinüs teoremini. O halde Z eksi V'nin boyu deriz. <clears throat> Bunun karesi eşittir. üçün karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı kosinüs altmış derece. Buradan ne oldu? dokuz artı on altı eksi yirmi dört çarpı kosinüs altmış bir bölü iki, yani dokuz artı on altı eksi on ikiden buradan ne geldi? dört, on üç. O halde z eksi v'nin boyu kök on üç birim kadarmış. Argüment z artı iki eşittir pi bölü üç ve argüment z eksi i eşittir pi bölü iki ise z nedir? <clears throat> Bunları da karmaşık sayıları da trigonometrik düzlemde gösterirsek burası z eksi i, burasını şöyle çizersem z artı iki. Bakıyorum burası doksan derece, burası pi bölü üçten altmış derece. Burayı nerede kesiyor? Eksi de, eksi iki de kesiyor. Burası otuz derece. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı ne olmak zorunda? iki kök üç olmak zorunda. O halde z karmaşık sayısını ne bulmuş olduk? Burası z olduğuna göre iki kök üç i bulmuş olduk. Gelelim sekizinci sorumuza. Z eksi iki eşittir bir ise argüment z'nin en büyük değeri en büyük değeri kaçtır?
Bunu da çizelim. Burası merkezi iki birim olan çember demek. Bunun bir olabilmesi için şöyle teğetlerini çizdik. Merkezden burası iki, iki birim geldi. O halde buranın ne olması lazım? bir olabilmesi için özel üçgen olması lazım. Burası iki ise bir olabilmesi için bunun ne olması lazım? otuz derece olması lazım. Bizden ne sorulmuş yalnız? En büyük değeri sorulmuş. Argümenti aslında otuz derece ama en büyük değeri neydi? üç yüz altmıştan çıkarıyorduk. O halde argüment z eşittir en büyük üç yüz otuz derece bulunur. En küçük deseydi otuz derece diyecektik. Gelelim dokuzuncu soruya. Z eşittir bir artı i ise z üzeri otuz kaçtır? Şimdi öncelikle bir artı i verildiğine göre karesini alalım. bir artı i'nin karesi birin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı i kareden eksi bir geldi. Bunlar birbirini götürdü. iki i'ymiş. Karesi iki i olduğuna göre otuzuncu kuvveti için iki i'nin o halde on beşinci kuvveti neye eşittir? Z'nin otuzuncu kuvvetine. Bu da ne demek? ikinin on beşinci kuvveti çarpı i'nin on beşinci kuvveti. Periyodu dört olduğuna göre içinden dörtleri attık. on ikiye attık yani. Ne kaldı elimizde? i küp. İ küp de neye eşitti? Eksi i'ye, yani iki üzeri on beş çarpı i. Bir de başında ne olacak? Eksi olacak. Ve geçiyoruz son sorumuza. onuncu sorumuz z eksi beş eşittir üç ise z artı on iki i'nin en büyük değeri kaçtır? En büyük değeri kaçtır? Bunu da düzlemde göstermeliyiz çünkü çember belirtiyor. Ne demiş? Z eksi beş, merkezi beş olacak, yarıçapı üç olacak. Aynı şekilde z artı on iki, merkezi on iki i olacak. Bunu şöyle teğet olacak şekilde çizersek şayet en büyük değerini bulmuş oluruz. Şimdi bakıyoruz. Burası üç birim. Burası da üç birim. O halde buradan <clears throat> ne olmuş oldu? altı, sekiz, on üçgeni çıkmış oldu. Yani burası da on birim. O halde burası da yarıçapı on birim olmuş oldu. Bizden ne isteniyor? Z artı on ikinin en büyük değeri, yani merkezinden gelen olması lazım. on birim, altı birim de buradan on altı birim bulunmuş olur.
Evet arkadaşlar, böylece derslerimizin sonuna gelmiş olduk. Matematik ve geometri derslerimizi beraber işledik. Eğer kendinize güvenirseniz sınavda başarılı olacağınıza inanıyorum. Hepinize sınavda başarılar dilerim.